Gümüş gerdanında tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir film tadında. Hatta gözlerimin önünde bana göre biri var. Kabul delice, ona haber veriyor. O gün gelecek ey. Dilime dolandın, dilim dile gelip dedi eyvah. Bilemedim ne yapayım, şu an konuşmanın ne gereği var? Göremedim saati, akıyor geçiyor kafa Leyla. Oh, oh, tamam ama daha değil, sanki yaşıyorum bir dünya. Tamam sen özledin yeter, gözlerim bana bunu söyler ya. Bu söz sana.